Arkadaşlar selamlar. Dün mükemmel bir akşam oldu hepimiz için. Nasıl oldu ve bundan sonrasında ne olacak? Artık bence şampiyonuz, onu konuşalım ama şampiyonluğumuzun hatırına lütfen like tuşunu çökertelim. Artık bugün sizden özellikle istiyorum. Videonun başında lütfen like'larınızı hemen bir herkes like tuşuna basalım. Yorumlarınızı da merak ediyorum. Bunlar kanalın gelişimi için çok önemli ve hemen sonrasında videoya geçelim. Bana göre, yani benim kendi kişisel görüşüm, artık lig yarışı bitti. Galatasaray şampiyon. Hani ben dünkü kapağa Galatasaray şampiyon yazmıştım ama Galatasaray şampiyon diyebiliriz. Bence şampiyonluk bitti. Buna neden böyle bir kanıya vardığımı da söyleyeyim. Yani kalan maçlara da bakıldığında çok ciddi farklar var. Yani Fenerbahçe'nin oynayacağı maçlar da zor. Şimdi mesela hemen önümüzdeki maç Fenerbahçe Beşiktaş derbi. Sonra Konya'ya deplasmana gidiyor. Konya küme kalmaya derdinde, yani lig yarışının da kendi derdine düşmüş. Bütün gücüyle orada mücadele eder. Yani kimse öyle işte yok aman Fener'e maçı bırakalım mı bilmem, kimsenin kafasında soru işareti bile olmaz. Çatır çatır top oynar. Fenerbahçe oyun olarak her hafta biraz daha aşağı düşüyordu. Her hafta biraz daha aşağı düşüyordu. Çok ciddi bir krizin içine düştüler. Yönetimleri bence kendini camialarını o krize soktu. Sürekli o kriz, sürekli baskı, sürekli bilmem ne derken işte mağlubiyetler gelmeye başladı. Nasıl geldi? Olympiakos'a gitti 3-7. Buraya geldi işte çok rahat kazanabileceği bir maçta elendi falan. Onun öncesinde U19 takımının işte Süper Kupa finaline çıkması vesaire vesaire derken gitgide down oldu bence. Fenerbahçe aşağı doğru düştü. Bundan sonra da yine söylüyorum, bakın Galatasaray çok basit hata yapmazsa, ki tarihinde hiç yapmamış, Galatasaray şampiyon. Fenerbahçe 4 puanla da değil, daha büyük bir puan farkıyla şampiyonluğu kaybedecek. Ben söyleyeyim, bakın bugünden söylüyorum. Daha da büyük bir puan farkıyla şampiyonluğu kaybedecek. Çünkü yani hem oyun gücü hem teknik direktör farkı, iki takımın teknik direktör farkı çok belirleyici. Yani bazen yani o lider bütün camiayı etrafında toplayan lider karizması falan başka bir şey. Bu Fenerbahçe hocasında yok yani. Mesela hatırlayın, 8'de kapanır, 18'de yeter ki biz kazanalım. Veya Mustafa Denizli'nin Sivas'la çekiştikleri zaman işte Beşiktaş mağlup olduğu hafta boş ver dedi. Bundan sonra kim mağlup olursa o kaybeder. Göreceksiniz dedi neler olacağını. Sergen Yalçın'ın döneminde Galatasaray'la yarıştıklarında Hatay'ın hocası bizim arkamızdan konuşuyormuş. Cumartesi göreceksiniz neler olacağını. Göreceksiniz demişti. 7 tane attılar. İşte böyle liderlik yaparak camiaya hakim olabilirsiniz ve şampiyonluklar da böyle gelir. Sırf 3-5-2, 4-4-2 bilmem ne 2 taktik maktik onlar bir yere kadar. Taktiğin tekniğin önüne geçen şeyler var futbolda. Bunları işte yapabilmek lazım. Bunların dışında da yine söylüyorum.
Fenerbahçe ile ilgili son olarak şunu söyleyeyim ve biz kendi tarafımıza geçelim. Bence işleri çok zordu. Şimdi daha da zor. Şimdi artık müthiş bir puan farkı ile de onun baskısı da artık ona eklendi. Beşiktaş tarihin en kötü sezonunu yaşayan, tarihinin en kötü kadrosuyla mücadele eden Beşiktaş eğer sağlam durursa geçen sene 4 attığı gibi bu sene de atar. Oradan döner. Kendileri de bir camialarına bir hediye vermiş olurlar. Ben söyleyeyim. Ligin ilk yarısında oynanan Fenerbahçe Beşiktaş maçını hatırlıyorum. Beşiktaş için bir hakaretti. Yemin ederim 10-0 olabilirdi maç. Ama bugünkü şartlar o şekilde değil. Beşiktaş şimdi bugün bir kupa maçı var. Oradan da eğer galip çıkarsa Ankaragücü karşısında işte bu hafta ligde kazandı bilmem ne falan bir havaya girer yani. Bir küçük bir nefeslenirler. İşte o hava onlara bir destek olmuş olabilir. Belki o gazla hani kazanabilirlerse kazanabilirler. Ama yine söylüyorum, bana kalırsa iş bitti. Hele hele Fenerbahçe bu hafta da maçı kaybeder, puan kaybeder de biz kazanırsak zaten bence artık yani matematiksel olarak bitmemiş olsa da Galatasaray kutlamalara başlasın yani. Official olarak kutlamalara başlasın yani, iş bitmiştir. Biz bu hafta ne yapacağız? Adana Demirspor'a gideceğiz. Geçen hafta yani bu son hafta Samsunspor'la Samsun'da oynadıkları maçı izledim. Samsunspor kaçırdıklarını atsa 8-1 bitecekti. 94. dakika dahi Samsunspor boş kaleye kaçırdı. Bak 8-1 bitecek maç 1-1 bitti. Adana Demirspor Galatasaray'a karşı da en fazla 1-1'e 0-0 oynar. Başka, çünkü öyle bir gücü yok yani. Daha fazlası için bir gücü yok. Galatasaray'ın her zamanki gibi son yıllarda olduğu, her yıl olduğu gibi yine defansta çok sert durup hücumda da atabildiği kadar atıp maçı bitirmesi lazım. Zaten Galatasaray'ın ana taktiği bu. Bu sene sadece ligde 21 gol yedik. Bakın 33 maçta yenen gol sayısı 21. Geçen sene toplamda yediğimiz gol 20 mi öyle bir şey. Şimdi aynısını şimdi burada da gene hep sezon bitene kadar devam edeceğiz. Savunmada bana kalırsa Nelson, Abdülkerim'le devam. Abdülkerim'in hücum gücü de çok önemli. Nelson'un kesici özelliği çok güçlü. Şimdi Davinson Sanchez de olmayınca ulan Davinson gibi adam yedek yani. Bu da ayrı bir manyaklık yani. Bunu da şimdi açıklayamıyorsun. Bu da garip, kafa karıştırıcı bir şey. Ama yapacak bir şey yok. Aynı şekilde solda Derrick Köhn, sağda Kaan Ayhan, ortada Torreira, Kerem Demirbay. Demirbay'ın biraz daha olaya müdahale etmesi lazım. Bu ikili, çünkü Kerem Demirbay bence Galatasaray'ın ilk 11 futbolcusu asla hala değil. Solda gene Barış, sağda Ziyech, ortada Mertens ve önünde de Mauro Icardi ile başlamamız lazım ve başlayıp bitirmemiz lazım. Başladığımız gibi maçı hemen bitirmemiz lazım. Oradan gelecek 3 puan iddia ediyorum bizi kesin şampiyon yapacak. Ondan sonra içeride Karagümrük, Türkiye Kupası'nın da intikamını almak için hazır bir fırsat. Ama hiç cıvıtmadan çok gene ciddi bir şekilde Karagümrük maçına da çıkmamız lazım. Bu arada Karagümrük Spor Başkanı Süleyman Hurma şöyle bir açıklama yapmış. İnternette çok dolanıyor. Tabii ben dinlemedim ama yani her yerde yazıyor.
FIFA'nın gözü Türkiye'nin üstünde. Türkiye'yi şu an denetliyorlar. Bu lig tescil edilmeyebilir. Fenerbahçe liderken ediliyordu da Galatasaray puan farkını 4'e çıkınca mı çıkıp konuşuyorsun? Puan farkı 4 değilken de konuşsaydın ya bu lig tescil edilmeyebilir falan diye. Yani bunlar böyle komik işler. Dün Beyaz Futbol isimli magazin programını izliyordum. Orada da Ahmet Çakar işte Fenerbahçe anti lobisi işte Fenerbahçe'yi bitirdi. Onları işte kendi silahlarıyla vurdu. Bilmem kim kim vurdu abi. %100 penaltı pozisyonu. Daha nasıl penaltı olsun? Hem defans Djiku adamı arkadan ayağına vuruyor, hem kaleciler adamın ayağına vuruyor. 3 kişinin daha mı vurması lazım penaltı olması için? Yani Beyaz Futbol da benim için bitmiştir. Daha da izlemem. Hatta bence Galatasaraylılar olarak orayı hiç kimsenin izlememesi lazım yani. Öyle garip bir ortam olmuş orada. Böyle bir garip bir Fenerbahçe'yi kollama, garip bir Fenerbahçe'yi işte böyle mağdur etme falan, böyle mağdurmuş falan gibi gösterme çabaları var orada. Çok ilginç ve çok vahim. Yani sen ilk günden son güne kadar yanlış yönetilen, 6 senedir yanlış yönetilen, her maç teknik direktörün hata yaptığı takımı bunları konuşmayacaksın. Yok o penaltıydı, yok bu değildi. Fenerbahçe 500 tane şey, bütün herkesin şaibeli gördüğü penaltı kullandı. O zaman da çıkıp deseydin ya Fenerbahçe'nin penaltıları şaibeli diye. Ay, elin Alman hakemi gelmiş maç yönetmiş. Yok şike mi yapmış, hile mi yapmış? Abi manyak mısınız abi siz? Adamın ne derdi olabilir yani? Tanımaz etmez ne Galatasaray'ı ne Fener'i. Bir gün Portekizli geliyor, bir gün İtalyan geliyor, bir gün Alman geliyor. Yabancı hakem diye bas bas bağırdınız. Yabancı geldi işte. Galatasaray bir gün yabancı hakem gelsin demedi ki. Siz her gün diyordunuz diye en son tamam gelsin o zaman dediler yani. Bu işte sizin istediğiniz gibi yabancısı da geliyor. Ortada maçı yöneten Türk, vardaki yabancı. Bu şekilde devam ediyor yani. Bakalım. Ki bence çok doğru. Hatta ben isterim ki orta hakem de yabancı olsun. Çok daha mutlu olurum kendi adıma yani. Bunu söyleyeyim. Videodan şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz ama like atmaya lütfen unutmayalım. Yorumlarınızı da merak ediyorum. Bu arada bence Fenerbahçe'nin kesinlikle son maçlardaki artık sürekli olan sürekli teknik direktör hataları artık bu son maçlarda iyice ortaya çıktı. Mesela Ferdi artık yani ölmek üzere yani maç sonlarına doğru. Her maç çocuk 80 metreyi koş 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 ileri geri ileri geri. Yani bir sol bek bulup oraya koyamadınız. Çocuk da orada önde oynasın yani. Gibi 15 maçtır golü olmayan Szymański'nin her maç sahada olması gibi. Çok formda İrfan'ın sürekli oyundan çıkması, işte Dzeko, Batshuayi'nin yerine Dzeko'nun başlaması, Dzeko'nun çok erken yorulması, Tadic'in yorulması falan filan. Bunların çok erkenden görüp teşhis edilmesi gerekiyordu. Bence Fenerbahçe açısından. Tabii her şey daha bitmiş değil ama bütün Türkiye'nin bildiği gibi Mayıslar Galatasaray'ın. Bu hep böyle oluyor. İnşallah bu Mayıs'ta böyle olacak. Kendinize iyi bakın. Bu videodan şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.